Artificial intelligence tool is
ChatGPT.
If the Chinese company has built this A I model the way it says it has, then it is a big moment for China and the technology to make them. It was all part of an effort to slow down China's progress.
Dünyanın en gelişmiş yapay zekasına kim bir anda rakip olabilir? Elbette kendisi kadar gelişmiş olan başka bir yapay zeka. ChatGPT hayatımıza girdiğinden bu yana dünyanın en güçlü yapay zeka dil modellerinden biri haline geldi. Fakat şimdi teknoloji dünyasının gündeminde neredeyse tek bir başlık var. Yeni A I arama ve sohbet botu deepseek. on beş Ocak'ta kullanıma açılan Çin menşeli deepseek, eşi benzeri görülmemiş bir yükselişle App Store'da bir numaraya kuruldu ve A B D'de teknoloji piyasalarını çalkaladı. Küresel yayınların hakkında ard arda haber yaptığı deepseek, ChatGPT ile boy ölçüşen performansı ve üstünlükleriyle adından epeyce söz ettireceğe benziyor. DeepSeek'in uygulaması, OpenAI'ın ChatGPT'si gibi Y Z temelli bir büyük dil modeli. DeepSeek'in Amerikalı rakiplerine kıyasla çok daha düşük bütçelerle ürettiği ve en az onlar kadar performans veren bu Y Z uygulaması borsalarda şok etkisi yarattı. A B D'de teknoloji şirketlerinin işlem gördüğü Nasdaq yaklaşık bir trilyon dolarlık kayıp yaşadı. Çin'in Y Z'de A B D'ye rakip olacağı beklense de piyasalar bunun bu denli hızlı gerçekleşebileceğini tahmin edemediler. Kendi yapay zeka sisteminin eğitimi OpenAI şirketine yaklaşık altı yüz milyon dolara mal olmuş. Yapay Zeka Endeksi raporunda yer alan verilere göre Google kendi yapay zeka uygulamasının eğitimi için iki bin yirmi üçte yüz doksan dört milyar dolar harcamış. Çinli deepseek ise kendi modelini beş nokta altı milyon dolarlık bir yatırımla gerçekleştirdiğini duyurdu. Eskiden ucuza ürettiği oyuncaklarla bilinen Çin, artık düşük maliyetlerle yapay zeka uygulamaları geliştirebilen bir ülkeye dönüştü. Peki DeepSeek'in rakiplerinden farkı ne ve uygulama nasıl çalışıyor? Büyük dil modelleri geliştirilme sürecinde ön eğitim ve eğitim sonrası olmak üzere iki temel aşamadan geçer. Teknoloji şirketleri modellerini daha iyi hale getirmek amacıyla yapay zekanın ürettiği yanıtları analiz etmek için insan değerlendiricilerden yararlanır. Bu yönteme insan geri bildiriminden pekiştirmeli öğrenme denir. Bu adım zaman alıcı ve maliyetlidir. ChatGPT gibi örneklerden farklı olarak deepseek, insan değerlendiriciler kullanmak yerine yapay zekanın verdiği cevapları otomatik olarak değerlendirecek bir sistem geliştirmiş. Böylece zamanı ve maliyetleri aşağıya çekmeyi başarmış.
DeepSeek'in şaşırtıcı gelişimini yapay zekanın Sputnik anı olarak nitelendirenler var. Sovyetler Birliği bin dokuz yüz elli yedide Sputnik'i uzaya fırlattığında da A B D benzer bir şok yaşamıştı. Tarihe Sputnik anı olarak geçen bu olay, A B D'yi uzay yarışında öne geçmek için tüm kaynaklarını seferber etmeye motive etmişti. DeepSeek'in bu hafta piyasaları derinden sarsan hamlesinin A B D için yeni bir Sputnik anı olup olmadığını zaman gösterecek.